Arkadaşlar herkese merhaba. Ford Tourneo Connect'le gece sürüşü yapacağız. Bu arabanın YouTube'da çok fazla videosu var ve hepsi gündüz çekimi. O yüzden ben gece sürüşünü göstermek istedim. Biliyorsunuz gece sürüşü seviyorum. O yüzden Tourneo Connect'le gezeceğiz bugün. Anahtarı şöyle gördüğünüz gibi alışılmış bir Ford anahtarı var. Aracımız iki bin on bir model arkadaşlar. Tourneo'nun ellinci yıl özel serisi olarak üretilmiş G L X paket bir ticari araç için oldukça dolu bir arabadan bahsediyoruz. Zaten içinde detaylardan konuşacağız. Dış hatlarından kısaca bahsedelim. Sonra ambiyans sürüşü yapalım. Gece sizinle Connect'le gezelim. Şöyle önden baktığımız zaman alışılmış Ford panjuru bizi karşılıyor. Biliyorsunuz transitlerde de bu panjur kullanılıyor. Üstünde krom bir detay var. Aracımız on bir yaşında olduğu için farlar birazcık solmuş. Normal on bir yaşında artık yüz yetmiş beş bin kilometreye gelmiş. Dolayısıyla orası biraz aslında fırınlanma istiyor. Onun dışında farlarla ilgili şunu söyleyeyim. Gördüğünüz gibi ben ticariyim diye bas bas bağırıyor. Herhangi bir artistik detayı da göremiyorsunuz çizgilerinde. Gayet düz bir tasarımı var. Buradan baktığımız zaman da sis farları görüyorsunuz. Yanda basamak yerlerimiz var. Üstünde çelik jant var. Lastik ebatlarına bakalım. yüz doksan beş altmış beş R on beş lastik ebatı arkadaşlar. on beş inç çelik jantımız var. iki bin on bir model olması itibarıyla çizgileri çok sade arkadaşlar. Çok artistik bir tasarımı yok. Mesela şuraya baktığımız zaman bakın orada bir kuryer var. Onun çizgileri daha agresif. E, camlar arkaya doğru kısalıyor, öne doğru genişliyor falan. Tasarım hatları onun daha güzel. Stoplar da öyle. Bu iki bin on bir tasarımı, dolayısıyla daha düz hatlar var bunda. Sadece şunu söyleyebilirim. İçteki görüntüyü artırmak amacıyla yani ferahlık da sağlıyor. Buradaki aynayı iyi görebilmeniz için burada bir kıvrım uzuyor. Aynaların görüntüsü güzel, yani etrafı ve çevreyi çok rahatlıkla görüyorsunuz. Kabinler çift açılır arkadaşlar. Yani iki taraflı da açılabiliyor. Oradan da inip binebiliyorsunuz. Buradan da ağırlık hissi güzel. Kapılarda kalite algısı oldukça yüksek. Bagaja geldiğimiz zaman bagajı çok ağır. E, hacmini ve teknik özelliklerini ben size yazacağım kaç litre olduğunu. Şu an tam hatırlayamıyorum. Bagaj ama oldukça ağır arkadaşlar. Burada tutamak yerimiz var. Buradan çektiğiniz zaman biraz ağırlık azalsa da zaten birazcık çektiğiniz zaman kendisi kalkıyor. Ama indirirken birazcık asılmanız gerekiyor. Burası ağır. Transit için yeterli bir bagaj hacmi var burada. Şurada da pandizotumuz var. Burayı çekip bu şekilde kilitleyebiliyorsunuz. Ama şey değil, Doblo'lardaki gibi böyle seksen kiloları tartacak kadar ağır bir pandizot yok. Normal bir bez yapmışlar oraya. Aynı zamanda Connect'lerde arkadaşlar en bol olan şey eşya gözleri. Şimdi karanlıkta belki çok göremiyorsunuzdur ama şuralarda her yerde eşya gözü var bol bol. Şurada kriko yeri var. Burada yukarıda ses sistemleri var.
Çok gözükmüyor olabilir şu an. Eşya gözü bakımından çok zengin bir araç. Arkaya bakalım bir. Arkaya geldiğimiz zaman da C-Max'lerden alışkın olduğumuz burada bardaklık ya da yemeklik yeri var işte. Bu detay Ford'larda kullanılıyor. Güzel bir özellik. Ama bana ayarlıyken sürüş konumu arkadaşlar dizim buraya neredeyse değiyor. Yani bir seksenin üzerinde rahat sürüş yapacak kişilerin arkasında oturmak çok rahat olmayacaktır. Onun dışında yukarıda, sağda, solda, ortada her yerde eşya gözlerini görüyorsunuz. Burada file var, onun üstünde boş yer var. Yukarıları zaten doldurmuş amcam. Amcamın arabası bu arada. Neden bu arabayı yıllardır kullandığı ile ilgili de bilgiler vereceğim size. Ön tarafı da bu şekilde arkadaşlar. Ama GoPro ile sürüşte bu detaylardan bahsedeceğim size. Bu gördüğünüz direksiyon arkadaşlar Ford'un birçok arabasında kullanılıyor. iki buçuk kasa Focus'larda da vardı hatırlarsınız. Zaten yaş itibarıyla birbirine yakın araçlar bunlar. Dolayısıyla aynı malzemeler çeşit çeşit Ford'larda kullanılıyor. Burada da benzer detayları göreceğiz Connect'te. Ford'da en sevdiğim özelliklerden biri de şu arkadaşlar. Yani bu arabaya bindiğiniz zaman bir e, aile hissi gerçekten araba veriyor kendine. Zaten amcam burada kilim itemini kullanmış gördüğünüz gibi. Yani bir ev havası var bu arabada. Ford'un kendine has da bir kokusu var. E, ben Ford'a bindim hissettiriyor. Bazı arabalarda böyle kokular vardır bilirsiniz. B M W'de falan da var. Ford'a bindiğiniz zaman gerçekten güzel bir kokusu var arabanın. Koltukları çok rahat. Bir sıcaklık hissi var arabada yani. O yüzden herhalde memurlar, aileler daha çok tercih ediyor bunu. Sürüşe geçmeden bu detayı söyleyeyim istedim. Evet arkadaşlar, sürüşe geçelim. Alışılmış ince uçlu Ford anahtarı. Hemen bir ilk kontağı yapalım. Kadranlarımız bu şekilde. Yine iki buçuk kasadan, Fiesta'dan alışkın olduğumuz kadranları var. Şurayı tek tuşla kapatabiliyorsunuz bu şekilde ama basılı tutmak zorundasınız. Şu çevre sesini bir engelleyelim. Camları kapattık. Evet. İlk marş böyle. Yeşili de yakaladık. Güzel oldu. Direkt ikide salınalım. Şöyle biraz ışık açık kalsın. Ambiyansı görelim. Ondan sonra tüm detaylardan bahsederiz. Şimdi arkadaşlar dizel sesi bazı dizellerde hiç içeri gelmez biliyorsunuz. Bunda dizel sesini biraz alıyoruz. Yani bazı videolarına baktım, hani yalıtım iyi deniyor da çok iyi değil açıkçası. Hem dışarıdan çok fazla geliyor hem de içeriye titreşimi de yüksek. Beklenti olarak ya şöyle söyleyeyim size. Bu sınıfta farklı arabalar sürdüğüm için Kangoo olsun, Doblo olsun, e, dizel sesi olarak onlardan biraz geride, öyle söyleyeyim ilk başlangıçta. Karşılaştırma da yapacağız tabii ki. Çünkü tüm ticarileri kullandık kanalda. E, ama Ford'un hastası e, çok fazla var. Fanı, en çok fanı olan herhalde Connect'tir. Ama biz tabii ki objektif bir şekilde ne hissettiriyorsa onlardan bahsedeceğiz. Dediğim gibi aracımız yüz yetmiş dört bin kilometrede iki bin on bir model, yani on bir yaşında. Arabamız arkadaşlar birazcık bozuk yollarda arkadan tak tuk ses geliyor. Torsiyon çubuğu var arkada. Bağımsız süspansiyon yok. Yeni Doblo'larda bağımsız süspansiyon var mesela. İyi bir detay, konforu çok artırıyor. Bunda biraz e, bozuk yollarda takır tukur hissedebiliyorsunuz. Connect'in seveni çok seviyor, sevmeyeni hiç sevmiyor. Sebebini söyleyeyim. Çünkü Hangi yolda hangi şehirde kullandığınız çok önemli. Yolu pürüzsüz bir şehirde kullanırsanız on numara beş yıldız bir araç. Çünkü zaten bu araba bir nokta sekiz litre yüz on beygirle iki yüz elli iki yüz seksen Newton metre arasında bir tork sunuyor size. Farklı teknik veriler var bunda. iki yüz elli Newton metre diye de duydum da iki yüz seksen yazan veriler de gördüm. Yani atak sıfır yüzüne de bakarız birazdan. Temiz yolda sizi kendine hayran bırakacaktır ama bozuk yollarda bezdirebilir arkadaşlar. Çünkü şu an hissediyor musunuz bilmiyorum. Her çukura girdiğim zaman tak tuk bazı yerlerden trim sesi geliyor. Tabii arabanın yaşı var ama bu yaşta biz başka arabalarda sürdüğümüz için trim sesinin fa- fazlalığını söyleyebilirim. Bu arada bu araba yedi sekiz senedir bizde. Bizde dediğim amcamın arabası. Amcam o zamanlar S U V bakıyordu. Boyu bir doksanın üzerinde. Hangi S U V'a binse basık hissediyordu kendisini. Biniyorum biniyorum olmuyor işte. Kendim basık hissediyorum, sığmıyorum. Bir de iri yarı bir adam. Dolayısıyla beni rahatsız ediyor diyordu. Birkaç tane ticariye de bindi. Onlarda da tatmin olmadı. Connect'te bir bindi. Abi dedi buymuş yani. Bakın yukarıda ayağa kalksanız arkada falan e, sığacak kadar bir yüksekliği var arabanın. Gerçekten çok geniş. Hatta yola çıkmadan önce birazcık arabayı yıkayayım dedim ben. Hani tazyik süresi oluyor ya üç dört dakika şey petrolle. Yani yıkadım. İlk kez bir arabanın su süresinin bana yetmediğini gördüm yani. Yıka yıka bitmiyor. Normalde biz trafikte gördüğümüz zaman ticariler normal duruyor da bir temizlemeye kalkın ne kadar büyük olduğunu anlarsınız. Her yerde gördüğünüz gibi eşya gözü var. Yukarıda amcam da doldurmayı sever. Şurada altta çekmecesi var arkadaşlar. Şurada soğutmasız torpidosu var aynı zamanda. Tabii ki her yeri doldurmuş. Standart memur. Kendisi de öğretmen bu arada. Arabanın neresinde eşya gözü varsa dibine kadar verim alınmış arabadan. Şuralar da dolu ve buranın üstünün kapalı olması çok iyi bir detay. Bazı arabalarda üstünü açık bırakıyorlar. Hem tehlikeli hem hoş gözükmüyor. Orada gizlenmiş olması gayet güzel arkadaşlar. Gazı biraz açıyorum ufak ufak. Çevre yolundayız şu an. İleride tekrar deneyeceğiz. Gaz hissiyatı da çok iyi. Bastığınız zaman sizi alıp götürüyor. Hisler güzel. Aynı zamanda kadranda shift göstergemiz var gördüğünüz gibi. Vites istediği zaman size söylüyor. Yola çıkmadan önce Instagram'da sorunuz var mı diye sormuştum. Bazı arkadaşların soruları vardı. Onlara da yanıt verelim. Mesela ben hiç bu arabanın yakıt tüketimine ellemedim. E, trim sesini duyuyorsunuz bu arada. Dediğim gibi bayağı geliyor. E, yüz kilometrede yedi nokta altı litre tüketim yapmış arkadaşlar amcam. Normalde fabrika verisi yedi litrelerin altında, altı buçuk falan gösteriyor şehir içinde. Ama şöyle söyleyeyim size. E, ortalama on dokuz kilometre hızlı olmuş bu. Solu kilitlemeyelim. Ortalama on dokuz kilometre hızlı olmuş. Yani bayağı ağır bir şehir trafiğindeki veriden bahsediyoruz. yedi nokta altı litre. Tabii dizel için ne kadar olur bilmiyorum. Fabrika verilerini de ben size ekrana getiririm. Orada takdir sizin. Benim arabam dokuz litre yaktığı için benim için sekiz yediler iyi bir veri gibi geliyor. Ve bu araba bir nokta sekiz litre arkadaşlar. Onu da es geçmeyelim lütfen.
Ona göre değerlendirirsiniz. Evet. Işığımızı kapatalım. Bir de ambiyans sürüşü yapalım şöyle. Gece sürüşü yaparken içerisi böyle. Sürüş olarak şu an yüz on kilometre hızla gidiyorum ama bir ticari kullanıyormuşum gibi değilim. Bu özelliğiyle rahat bir şekilde Doblo'dan ve Kangoo'dan iyi diyebilirim. Araba çok oturaklı arkadaşlar. Yatmalarda da mesela yani hafif hafif virajlara girmeye başladığımızda da hiç hissettirmiyor. Yani bunun artık dingil aks mesafesi falan nasıl ayarlandıysa bu araba güzel, oturaklı gidiyor. Aynı zamanda süspansiyon yapısıyla ilgili şunu söyleyeyim. Çok sert. Ya şimdi şöyle söyleyeyim. Connect nasıl bir araba? Konforlu bir araba. Konforu hissediyorsunuz. Arka torsiyon olmasına rağmen ama bu konforu size süspansiyon yapısından vermiyor. Yani koltukları çok rahat. Koltuğu rahat olduğu için öndeki yaylanmayla birlikte araba sizi sönümlüyor. Ön taraftaki süspansiyon ihtiyacınızı karşılıyor. Yeterli geliyor. Aynı zamanda o sertliği de virajlarda yol tutuşunda e, iyi derecede hissedersiniz. Yol tutuşundan bu arabanın çok memnun kalırsınız yani. Biz bu yoldan dönerken birazcık gaz açar bakarız ona da. Evet, full paket demiştik. Aynı zamanda ekrana e, açıklamalarda da paketle ilgili teknik verileri görebilirsiniz. Oradan bakabilirsiniz. Farlarımız burada otomatik arkadaşlar. Aynı zamanda iç aydınlatma ayarları var şöyle. Mesela şu an ekranı kısıyorum bakın. Şuradan. Buraya kıstığım zaman teyip de kısılıyor. Uzun yolda iyi bir detay bu. Gece sürüşlerinde gözünüzü çok rahatlatır. Yolu daha iyi görürsünüz. Açalım şöyle. Biraz gecikmeli de olsa buralara hemen geliyor. Şöyle söyleyeyim, far yükseklik alçaklık ayarı dört kademe. Yani karşıya veriyorsunuz, yeri çok dibe de verdiriyor size. Arazi sürüşleri için o çok iyi bir özellik. Normal üç kademenin önünde pek araba görmezsiniz. dört kademeye kadar dibinize kadar indirebiliyorsunuz. Evet, ara hızlanma yapalım karanlık yolda. Yolda biraz eğim var ama çekişi gidişi güzel arkadaşlar. Orta devirlerde araba daha güçlü hissettiriyor. Farlarımız az gösteriyor gibi gelmesin. Farlar fena değil. Standart bir halojen. Ama e, sarardığı için yaş itibariyle oradaki sararmaları gördünüz. O yüzden birazcık güçsüz gösteriyor. Ama orada fırınlansa, farın bir temizliği yapılsa gayet yeterli olacaktır. Hızımızı artırdıkça yol sesi geliyor. Üstünde iyi bir lastik var. Michelin var üstünde. Yaz lastiğimiz var. Ama yalıtım olarak da birazcık zayıf olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Evet, şu an bir beş altı kilometre kadar kullandık arabayı. Karşılaştırma yaparsam süspansiyon olarak, e, konfor olarak, yalıtım olarak Doblo'dan ve Kangoo'dan geride arkadaşlar. Extreme Kangoo'yu kastediyorum. Ve en son incelemesini yaptığımız Doblo'dan bahsediyorum. Tabii ki bundan biraz daha modelliydi ama Connect'in ruhu benzer. Connect çok konfor odaklı değil. Yani dayanıklılık odaklı, genişlik, kullanışlılık odaklı, işte opsiyon odaklı. Ford'u biliyorsunuz, dolu arabası tamamen dolu oluyor zaten. Arka detayları da gördünüz. Ee, C-Max'te olan işte içecek koyma yerine kadar düşünülmüş bir araç. Uzun yol çok rahat yaparsınız bu arabayla. İyi hissettirir. Sadece birazcık yalıtımdan şikayet edebilirsiniz. Yine böyle bozuk yollarda tak tuk sesler gelebilir.
Ama motoru özelliğiyle, dayanıklılığıyla mesela şu an yüz yetmiş dört binde ama şöyle bakın boşa atayım arabayı. Motor saat gibi arkadaşlar. Yani yüz yetmiş dört bin kilometrenin yorgunluğu yok. Türkiye gibi bir ülkede, yani bakımların ihmal edildiği ülkede, amcam bakımlarını düzenli olarak yaptırsa bile e, ilk sahibi nasıl yaptırdı bilemeyiz. E, iyi bir motor sesi var arkadaşlar. E, görüş açıları çok iyi. Az önce araca binmeden önce size buradaki kıvrımlardan bahsetmiştim. Aynaları daha iyi görmenizi sağlıyor şuradaki detay. Ön taraf gayet ferah, güzel. Şurayı dar gibi algılamayın. Buraya güneşlik bant çekilmiş arkadaşlar. O yüzden öyle hissettiriyor. Şurada yine e, bozulmuş bir arka dikizimiz var. Şöyle arkayı geniş bir şekilde görebiliyorsunuz buradan. Aynamız var. Önümü tam göremediğim için çok basmadım da. Şu an arkadaş yatma hiç yok ya. yüz yirmi yüz otuz falan. Yani ticarilerde virajda bu arabaya kafa tutabilecek ticari yok. Hatta şöyle söyleyeyim, bu arabanın bu arabaya alışkın olan insan normal sedanları bile virajda yani üzer yani. Bunu tabii ki kapışın, yarış yapın anlamında demiyorum ama eğer yanınızdan bir ticari sizden daha hızlı viraja girip çıkmışsa muhtemelen Connect'tir arkadaşlar. İnanılmaz yani tok araba. sıfır yüz yapalım. Biraz hareketliydim ama yol çok eğim yok burada. on iki buçuk saniye falan gösteriyorlar arkadaşlar fabrika verisinde. yüz. Fena değil. Bu araba bin altı yüz beş kilogram. Yani bir D sınıfı, bir Passat, bir Insignia ağırlığı var bu arabada. E ve ticari, yüksek, aerodinamisi de ona göre on iki buçuk saniye. Hiç fena değil arkadaşlar. Gayet iyi. Ara hızlanmaları da güzel. Şurada ileride de bir hafif virajımız var. Ona da bakarız.
İşlemedim günahlar, sözlerim
Şimdi her zaman dinlediğim kanalı açtım. Radyo,
yaş, görüyor
e, radyo düşük arkadaşlar. Her zaman dinlediğim kanal. Çekim gücü zayıf yani, öyle söyleyeyim. Kayıttan dinlense daha iyi bir ses verecektir. O scooter da kalkış yapıyor. Hafif virajlı arkadaşlar. Daha önce bir Kangoo vardı buradan yüz, yüz yirmi ile falan dönmüştü hatırlarsınız. Ama bu çok daha oturaklı. Arkadaşlar hiç yatış yok. yüz yirminin üzerinde döndüm. yüz otuz. Dahası var. Bu arabanın alışkanı olan insan burayı bir yirmi otuz kilometre hızla daha yüksekte de dönebilir. Şu an yüz kırkla gidiyorum mesela bakın ve çok oturaklı, hiç titreme yok. Direksiyonu tek elle tutuyorum. Muntazam yani arkadaşlar. Gerçekten hayran bıraktı kendisine. Bu arabayı kullandım ben ama hiç böyle inceleme amaçlı kullanmadığım için yüksek süratlerdeki tepkisini bilmiyordum. Şu an eğer performans ve ticari karışımı bir araba istiyorsanız e, mükemmel yani, öyle söyleyeyim.
Dediğim detaylarda ben e, eleştirilerime sadığımdır arkadaşlar. Ne kadar yol sesi var, e, konforu düşük, rakiplerinin gerisinde desem de yüksek süratlerdeki histe rakipleri de bu arabaya yaklaşamaz. Dediğim gibi uzun yıllardır bizde olan bir araba arkadaşlar. O yüzden bizde kronik sıkıntısı da çok fazla olmadı. Bakımlarını yaptırıp bindik yani. Bakın şu an bile bazı yerlerde var. Vibrasyon değiştikçe trim sesleri de değişiyor. Oradan anlayabiliriz. Spreyle kesilebilecek sesler arkadaşlar. Würth'ün silikon spreyi var. Connect'iniz varsa o silikon spreyle bu sıkıntıyı giderebilirsiniz. Evet, uzaması, ara hızlanması çok iyi. Dip gaz gidiyorum tabii ki. Şu an birazcık yakıyordur. Çok oturaklı ya. Gerçekten. Çok iyi hissettiriyor. Bu yolun hız limiti yüksek arkadaş. Hız limitinde bir sıkıntımız yok yani. Burası yüz yirmiye kadar falan var. Bazı yerlerde azalıyor da genel olarak D dört yüzde e, bu çevre yolunda yüz yirmi iki kilometreye kadar E D S izin veriyor. O ses gıcık etti beni ya, bulamadım. Yani öyle bir tutuş ayarı yapılmış ki bakın. Sanki B sınıfı Clio ile dönüyormuşum gibi. Bana mısın demiyor. E, bu arada şeyde e, yüksek süratlerde direksiyon hareketleriniz de böyle biraz gemi gibi. Çok hafif yalpalama var ama çok kısa. Hafifçe yatıyor, kalıyor. Öyle güvensiz hissettiriyor gibi bir şey yok. Güzel, beğendim.
Ellerimizle söyleyenleri hiç sana.
Evet, yani çeken yerde bile e, ses sistemimiz biraz zayıf arkadaşlar. Bagajda da var bu arada hoparlörümüz. Ama ticariden ne kadar beklerseniz işte fena değil. Ayarları yapılsa belki birazcık daha iyi olabilir. Evet, e, arabanın teknik özelliklerine çok fazla giremedim. Gece sürüşü yapalım. Ambiyansına, yol tutuşuna, hissiyatından bahsedelim istedim arkadaşlar. Gündüz gözü olmadığı için çok fazla detaya giremedim. Kusura bakmayın. Umarım e, beklentinizi bir gece sürüşünden ne olabilecekse karşılamıştır. Arabanın teknik tüm özelliklerini açıklamalar kısmına bırakıyorum. İsterseniz oradan e, detaylara bakabilirsiniz. Sorunuz varsa bize sorabilirsiniz. Zaten araba elimizin altında olan bir araba. O yüzden sorularınıza cevap verebiliriz. Artık ticariler biliyorsunuz alternatif S U V'lardır. A, geniş aileniz varsa, uzun yol yapmayı seviyorsanız bir Connect alın. Ticarilerin bütçesi S U V'lara göre yarı yarıyadır. Yani şu an çok güzel üç yüz üç yüz elli bin liraya ticari bulabiliyorsunuz. Yıllık Ö T V'sidir, muayenesidir falan birazcık şey yıpratabilir sizi ama e, Aradaki yüz yüz elli bin liralık makasa baktığınız zaman karlı çıkacaksınız her türlü. S U V'a bütçeniz yetmiyorsa hiç düşünmeden bir ticariye geçin bence. Ee, benden de size hem abi hem kardeş tavsiyesi. Kendinize iyi bakın. Ee, yeni videolarda görüşürüz arkadaşlar. Tabii ki videoyu beğendiysek de lütfen kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız. Büyürsek bizim için daha iyi, daha şevkle çalışıyoruz o zaman. Şu an kanal kendini döndürmüyor bile. Maliyetler karşılanmıyor. Öyle bir gelir yok yani. O yüzden desteğiniz çok önemli. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.